Yıllık işletme cetveli işlemlerini E-Devlet üzerinden yazıyoruz. Google'a yıllık işletme cetveli E-Devlet yazdığınız zaman sizi zaten yönlendiriyor. Buraya firma sahibinin, şirketse şirket ortağının E-Devlet'ini gireceksiniz. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra uygulamaya git diyoruz. Onaylıyorum, gelen uyarıyı onaylıyorum deyip geçiyoruz. Sizin zaten daha önceki yaptığınız e, yıllık işletme cetvelleri varsa burada bir işiniz yok. İşletmelerim diyorsunuz. İşlemler, yıllık işletme, işletme cetveli diyorsunuz. Şurada açıldı zaten. Detay diyoruz. Artık yıllık işletme cetveli işlemlerine başladık. Yıllık e, satışımız üç milyonun altındaysa buraya tıklıyorsunuz. Buraya iki bin yirmi iki yılında yaptığınız satışların toplamını yazıyorsunuz. Yıllık kapasite oranının biz yüzde yüzünü kullandığımız için yüzde yüz yazıyoruz. Siz daha az yazabilirsiniz. Firmanız işletme ise burayı, değilse şirket veya bilanço ise işletmenizin durumuna göre buradaki tutarlardan birini işaretleyeceksiniz. Benim şu an girdiğim işletme olduğu için buraya tıkladım. Bu bölümü doldurduktan sonra kaydedip devam ediyoruz. Sağ alttaki ileri bölümünden bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Sigortalılar veya çalışan bilgisini girmek için bu ekranı kullanıyorsunuz. Burada sadece işveren kendisi çalışıyorsa Bağkurlu işveren veya ortak bölümünü seçip kaydedip devam ediyorsunuz. iki bin yirmi iki yılında herhangi bir Ar-Ge çalışması yapmadıysanız buna hayır deyip kaydedip devam ediyorsunuz. Tüketilen enerji bölümünde elektrik ve su tutarını girmek zorundasınız. En az ikisini girmek zorundasınız. Onunla o bilgileri girip devam edeceksiniz. Şuradan yeni kayıt açıyoruz. Buradan elektriği seçtim. Benim tahmini Olarak yazıyorum. Kilowatt. Evet. Güncelle. Çok önemli değil buralar aslında. Suyu da seçtim. altmış da bu olsun. Tahmini. Güncelle dedim. Burada işimiz bitti. İleri deyip devam ediyoruz. Üretim şekli bölümüne ilk olarak kendi adınıza üretim yaptınız mı diye evet işaretliyorum. Geri kalanına hayır işaretliyorum ama siz okuyaraktan sizle alakalı bir şey varsa evet işaretlemeniz gerekiyorsa işaretleyebilirsiniz. Ama ben genelde bu şekilde yaptım. Kaydedip devam ediyoruz. Şimdi en önemli yerimiz burası. Burada şu anda bir, bende bir tane gözüküyor ama sizde üç tane dört tane gözükebilir. Burası ilk başta girdiğimiz, hemen açıyorum gösteriyorum size. Yıllık işletme cetveli sayfasında girdiğimiz şu tutarla bu tutar bize en son şurada vereceği tutarla eşit olması lazım. Zaten onaylayamazsınız. Onu da buradaki bilgilerden ayarlayacaksınız. Göstereceğim şimdi. Burada üretim ve satış varı seçtim. Üretim miktarı yüzde yüz olsun. İşletmenizin durumuna göre buradaki bilgileri girdikten sonra en alta geliyoruz. Burada. Buraya kendi işletmenize göre bilgileri gireceksiniz. Benim e, muhasebe programından aldığım bilgilerle ben yazıyorum. Herkes kendi bilgilerine göre bilgileri günceller. yüz beş bin. Dönem sonunda da elli bin kaldı. Şuraya tahmini iki yüz yazayım. iki yüz ondu ya. Şurada bak iki yüz on yazmıştım. Onu geçmeyecek. Şuraya da yarısının satılan stok olsun yüz. Yani bunlar aslında birebir doldurmanız için stoklu kayıt al- alıyor olmanız lazım. Almıyorsanız bunları tahmini dolduracaksınız. Ona yapacak bir şey yok. Çok bu zamana kadar bununla alakalı hatalı diye bir yaptırım duymadık ama yapmamaktan, hiç yapmamaktan ceza yeniyor. Şuraya bakalım, kontrol edelim. Kendi üretimim yüzde yüz. Geri kalanına sıfır diyorum.
Kaydetmiyorsa eksik bir yer bıraktınız demektir. Girilen yurt içi bilgisinin içinde ihracat kaydım yok dedim.
Ne?
Hayır.
Genelde ben açacağım.
Kaydediyorum.
Ben senden taburcu olunca ben
Şurayı kontrol ediyorum. Başta yaptığım tutarla bir mi diye. Yani sizde eğer bu birden fazlaysa siz onun matematiğini buraya girmeden önce ayarlamanız lazım.
seni görünce ne
Ayarlamanız lazım. Şuradan bahsediyorum. Ona göre e, toplamını, yani dört tanesi dörde bölersiniz örneğin. Şu tutarı tutturmanız lazım. Bünyesinde yatırım yapıldı mı? Hayır diyorum. İleri. Buraya varsa e, atık bilgisi giriyorsunuz. Eğer sizin atık gireceğiniz şey varsa şuradan yeni bilgi deyip burada işte diğer tehlikesiz atıklar deyip tahmini kilogramla e, birim fiyat, birim seçiyorsunuz diyelim kilogram. Burada yazıp kaydedip geçiyorsunuz. Benim olmadığı için ben burayı boş geçeceğim. iki bin alaya giriş, e, hayır. iki bin yirmi iki yılında bu tesiste atık oluşumu oldu mu dedi. Hayır diyorum. Buraya e, kendi bilginizi giriyorsunuz. Buranın işletmeyle bir alakası yok. Yani kurum diyor ki bu beyannameyi kim doldurduysa bununla alakalı soracağımız bir soru varsa direkt onunla iletişime geçmek için, hızlı bir çözüm için onun bilgilerini istiyorum diyor. Yani bunun bir e, firmayla şeyle alakası yok. Bunu muhasebeci giriyorsa buraya kendi bilgilerini yazabilir. Bence yazmalıdır. Buraya bilgileri yazdım. E, bilgiler okumasın diye sayfayı küçülttüm. Şimdi işlemlerimiz bittikten sonra en sonki sayfada e, işlemlerimizin düzgün olduğu her şeyi bu şekilde yeşil yapıyor. Burada bir tane uyarı var. Ne? Çalışan bilgisi demiş. Çalışan bilgisi burada. Problemi çözmeye çalışacağım.
O da gelirse başlayacağım bu arada.
Normalde bu iş yerinde çalışan e, Bağkurlu, yani kendi e, dükkan sahibi çalışıyor. Buraya bir dedim. Kabul etmiyor. Ben de çok önemli değil diye bunu sıfır yaptım. Her tarafı sıfır yaptım. Kaydettim. Bu sefer aldı. Yani öyle bir hata verdiği zaman yukarı aşağı oynayacaksınız. Ona yapacak bir şey yok. Bir mantığı da yok. Yani orada gün giriyorsunuz. Gün sayısını kabul etmiyor. Tam orasını çözemedim açıkçası. İşlemimiz burada bitti. Tamamını yeşil yaptı. İl müdürlüğüne gönder diyorum. Evet diyorum.
Yönlendiriliyorsunuz diyor. Burada çıktı. Şuradan çıktı alıp işlemimizi sona erdirebiliyoruz. Bundan sonra bu ekrana gelip şuradan onaylanıp onaylanmadığını kontrol ediyorsunuz. Zaten bir hata falan varsa e, verdiğiniz iletişim numarasından e, kurum tarafından aranırsınız. İşlemimiz bu kadar.